Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere 15 Ekim Cumartesi günü Şok Market'te bu görmüş olduğunuz 3 tane mouse'u bir videoda değerlendireceğim. İkisi kablosuz, bir tanesi kablolu sanırım. Yazmamış ama kablosuz demiş. Evet, tamam, kablosuz. 3 tane kablosuz mouse arkadaşlar. Şu an böyle baktığım zaman ne alırım, hangisini alırım diye düşünüyorum. Bana sanki 219 liralık mouse daha bir hoş geliyor gözüm arkadaşlar. Bu soldaki Altec mouse'u sanki kalın gibi geldi bana. Bu Everest'in SM diğer mouse'u da iyi bir mouse'a benziyor ama bakalım. Üstteki şu 219 liralık mouse iyi olabilir. Evet, bu videoda arkadaşlar piyasa değerlendirmesi yapacağız. Evet, biz şimdi sırayla nasıl bir sırayı izleyeceğiz arkadaşlar? İlk önce 139 liralık bu optik kablosuz mouse'a bakacağız. Sonra 219 liralık bu gaming mouse'a bakacağız. Kablosuz. Sonra da 239 liralık bu Everest'in SM620 mouse'unu değerlendireceğiz. Evet, ilk mouse'umuz 139 liralık mouse. Piyasada 167 liraya satılmakta. Bak şu nasıl bir pik yaptıysa böyle artık bu şok. Bu çok bu ne ya? Bu olumsuz arkadaşlar. Bu fiyat olumsuzluk bende şu an negatif etki yarattı arkadaşlar. 120 liradan direkt aga kaç ayda lan? Neyse 2 aymış. Bakayım 1 ay. Yo 8. Gerçi 9 sayarsak 10 desek 1 ay ya işte 1-1,5 ay içerisinde bayağı fiyatı kaç çıkmış da 40 lira eklemişler. %30 zamlanmış. Vay anasını satayım. Neyse arkadaşlar. Peki 167 lira nerede satılıyor? Gamer.com işte sitesinde arkadaşlar bu kulaklı bu mouse satılmakta. Kullanıcı yorumları da bir tane var. Hepsiburada var arkadaşlar. Ben pek gözüm ısırmadı arkadaşlar bunu. Bunu geçtim. Diğer mouse da 219 liralık. Piyasada 219 lira. Aynı piyasa ile aynı ama bunun fiyatını nereden çekiyor? Bu Trendyol'dan çekiyormuş arkadaşlar. Bunun fiyatı da 6 aylık grafiğe baktığımız zaman yani normal olduğunu görüyorum grafiğin arkadaşlar. Yıllık grafiğe baktığımız zaman piyasaya yeni girmiş arkadaşlar. Evet. Trendyol'daki yorumlara bakalım. 76 tane yorum var arkadaşlar. Derecesi 4.2. Ürünü çok beğendim. Kaliteli, şık ve rahat bir tasarım var. Ürün elime çok kısa bir sürede ulaştı. Müşteri memnuniyetini düşünen bir mağaza Trend Tempo. Hediyeler için de ayrıca teşekkür ederim. Ha, jelibon yollamış arkadaşlar hediye için. Oo, jelibon da hemen yemiş ha. <laughs> Süper ha. Böyle küçük küçük hediyeler güzel ya. Hoşuma benim de gidiyor yani. Bak neden 1 puan vermiş bu. Ürün gayet güzel, biraz büyük diyor, 12.2 santim. Beğendim, satıcı firma çok nazik. Ürünün yanında ufak hediyeler göndermiş. Teşekkür ederim. E kardeşim teşekkür ediyorsun da niye bir yıldız veriyorsun bu satıcıya? Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi kral?
Bence burada bir hata yapmıştır bu bence. Normalde yani vermemesi lazım. Lan iki tane mi yollamış? Oha, iki tane yollamış. <laughs> İki tane jelibon yollamış. <laughs> Güzel. Yani sonuç olarak arkadaşlar bu mouse da güzel. Hepsiburada da görmüş olduğunuz gibi 279 liraya satılıyor. Başka diğer mouse'a geçtik. Diğer mouse da arkadaşlar, evet, onun piyasasına bakmamışız. Yo bakmışız. Yo bakmamışız pardon. Onun piyasasına bakmamışız arkadaşlar. Yo bakmışız lan pardon. 259 liraya satılmakta arkadaşlar. Piyasada peki Şok Market'ine 239 liraya satılıyor. Evet. Bu mouse'u dinleyin arkadaşlar. Bu mouse bayağı iyi. Ben çok hoşuma gitti. Kullanıcı yorumları da iyidir. Fiyat grafiğine baktığımız zaman yükselişte olduğunu görüyorum. İnşallah bunun fiyatı düşer. Evet, burada 105 tane değerlendirme var ve 4.6 puan almış. Bir müşteri yorumlarına bakalım arkadaşlar burada ve sizlere de seçmiş olduğum mouse'lara bir göz gezdirelim. Hayatımda gördüğüm en güzel mouse diyor. Masaüstü düğmesi harika. Bilgisayarda Bluetooth varsa direkt bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth ve USB seçenekleri var. Hadi be. Ha bak. Bunu bilmiyordum mesela bak. Bluetooth'lu da bu. Aa. Bir dakika lan. Aa süper. En aşağı çekince Bluetooth'lu, en üstte çekince micro USB ile. Açma kapama tuşu da yukarıda. Aa çok güzelmiş bu. Oha, bayağı iyi. Şu an çok, çok şaşırdım yani arkadaşlar. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ha. İlk defa duydum. İlk defa gördüm de hatta. Oha bayağı iyi lan. Zaten yazıyormuş lan Bluetooth ile kablosuz diye. Neyse arkadaşlar. Kaçtı fiyatı bunun? 239 lira. Bak aynısı arkadaşlar. Beyazı 289 lira. Bak kaç para? 20 lira desek 50 lira. 50 lira daha uygun arkadaşlar. Diğer siyah rengi de var. 244 lira. Değerlendirmesi de güzel. Bu düşünmeden bence bu tercih edilebilir arkadaşlar. Trendyol'da da fiyatı 299 liraya 54 tane değerlendirmesi var. Değerlendirme okumayacağım arkadaşlar. Gayet de güzel, şık. Yani hem tasarımı olsun hem de yorumları olsun gayet de güzel. Hiç değerlendirmeyeceğim. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şimdi geldik sizlere ürünler seçtik arkadaşlar. Ürünler seçtim. Evet, burada hazırlamamışım. Normalde hazır gelmem lazımdı arkadaşlar. Benim genel listemi de göstereyim şöyle. Kablosuzdu değil mi bu? Kablosuzdu ama ben direkt kablolu kablosuz karıştırmıştım diye hatırlıyorum. Geldik buraya mouse önerileri. Evet, mouse önerileri listemin içerisinde de bu mouse'u da ekledim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben beyaz rengini ekledim tabii ki. Böyle burada kablolu kablosuz mouse'ları bulabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sizlere mouse seçtim. Bak, en uygun fiyatlı mouse'lar da var.
Beğendiğiniz mouse varsa bu videonun altına adını ama nerede beğeniriz? Mesela Trendyol'da beğendiyseniz Trendyol yazın. Boşluk bırakın. Mouse'un direkt şu açıklamayı, üst açıklaması direkt kopyalayın arkadaşlar. Ben yorumlara baktığım zaman mesela hemen senin yorumunu gördüm. Tamam. Nereden bakmış arkadaş? Trendyol'dan bakmış. Başlığı ne? Bu. Hemen kopyalayacağım böyle direkt yapıştırıp hop mouse'a direkt gideceğim. Böyle yapalım arkadaşlar. Link paylaşmayalım. Evet. <laughs> Link paylaşmayalım çünkü linki YouTube engelleyebiliyor arkadaşlar. Engelliyor. Zaten. Ve sıkıntı da olabilir arkadaşlar. Sıkıntı derken şöyle ya, belki birisi art niyetli virüslü bir şey yolladı. Yani olabilir. Şimdi arkadaşlar biz geçelim. Nereye geçelim? Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve isterseniz eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar bu videonun altına, ama sınırları aşmayacak şekilde eleştirilere açığım arkadaşlar. Başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.